Makinesinin özelliklerini anlatıyorum. Benzin deposu, yağsız benzin koyuyoruz. Fazla doldurmuyoruz. Burada e, bir santim boşluk kalacak şekilde. Bir santim boşluk kalacak şekilde benzin koyuyoruz. Yağsız benzin. Buraya da mazot beş litre, üzerinde ilaç koyuyoruz. Veya da bazen yağlı yağ ile karışık su, mazot karışımı kullanılabilir. Makinenin benzini koyduktan sonra kapağını düzgün şekilde kapatıyoruz. İlaç kapağını da kapatıyoruz. Burası benzin açma kapama jiklesi. Benzin buradan açılıyor. Böyle kapanıyor. Bakın yukarı doğru asılıyorum. Aşağı doğru kapanıyor. Burada ateşleme butonu var. Bak ses geliyor. Burası ateşleme düğmesi. Bu da pompa. Ateşleme basıp pompalıyoruz. Bakın ses gelmeye başlıyor bakın. Burası da ilaç vanası. İlaç vanası böyleyken kapalı. Aşağıya doğru açık. Makine çalıştıktan iki dakika sonra bunu aşağıya doğru çevireceksin. iki dakika sonra. İşin bitti mi? Kapatırken ilk önce bunu kapatacaksın. iki dakika bekleyeceksin. Benzini stop ediyorsun. Ateşleme butonuna basıp içindekini böyle böyle attırıyorsun. Bu karbüratörde biriken benzini atmış oluyor. Bu şekilde çalıştıracağız. Şimdi ben çalıştırıyorum. Benzini açtım. Ateşlemeye bastım. Pompaya basıyorum. Bekledikten sonra stop ettim. Bak şimdi ne yapıyorum? İçinde birikeni atıyorum. Bu şekilde. Bazen makina çok basarsan boğulma yapar. Ben şimdi boğdurayım, bakın boğdurarak çalıştıracağım. Şimdi tabii sıcak olduğu için çalışıyor ondan. Yani biraz sonra soğutayım. E, boğdurma yapacağım. Boğdurduktan sonra nasıl boğdurmanın giderildiğini size anlatacağım.